Selam millet, ben Şefik ve bu da Euro Truck Simulator 2'nin İskandinavya paketi çok uzun süredir bekleniyordu. Ben de bekliyordum biliyorsunuz, yayınlarda sürekli bahsediyordum ve sonunda paket çıktı. Ben de paket çıkmışken benim tır tabii başka yerlerde. Size böyle İsveç'e doğru, daha doğrusu İskandinavya'ya doğru bir yola çıkarayım dedim. Direkt oradan başlayamıyorum ama baktığınızda çok fazla yeni şehir var. 3 tane ülke var. Norveç, Danimarka, İsveç. Bu İskandinavya ülkeleri tabii. Burada olmayanlar ne var dersiniz. Finlandiya yok. Başka kim yok? Danimarka, İsveç, Norveç. Neyse tamam. Neyse boş verin. Şimdi aldığım iş şöyle. İskandinavya'ya en yakın şehir olan Berlin'den çıkacağım. Uppsala'ya gideceğim. Ya da İpsala'ya gideceğiz. Ama bunun tamamına gidersem sıkılırsınız. Ben en iyisi Berlin'den yola çıkayım. Şu denizden feribotla bir İsveç'e gidelim ve İsveç'te karşımıza neler çıkacak? İsveç'in binaları, oluşumları falan onlar nasıl? Onları göreceğiz. Ben yükümü de aldım ve yoluma çıkıyorum. Şöyle vitesi ata ata bakalım, arkamızda forklift var galiba. Forklift taşıyoruz. Kendi tırım da değil. Tırıma alışana kadar birazcık uğraşacağım. Ama en güzeli ben şu Berlin'den bir kuzeye gideyim de feribottan sonrasını göstereyim size. Boş verin şimdi buraları siz. Evet, sonunda feribota iki tane hız cezası alarak geldim sanırım. Buradan sonrası artık İskandinavya paketinde bizi nasıl bir çevrenin beklediğiyle, nasıl bir bitki örtüsü mü diyeyim artık, binalar mı diyeyim, yapılar mı diyeyim, onların hepsini göreceğiz. Feribota az kaldı. Buradan iki tane yol varmış aslında. Sağdaki İsveç'e, soldaki de şeye gidiyor sanırım, Norveç'e, ama bizim olayımız İsveç'te İpsala. Sınır kapısı, sınır kapısı mıydı orası? Neyse. Buraya gelelim ve feribota binelim ve kendimizi İsveç'e, ilk defa İsveç'e paketleyelim gemiyle, deniz yoluyla. Evet, gecenin bir vakti indik. Trelleborg muydu? Neresiydi? Tam şu an şey edemedim ama artık İsveç'teyiz arkadaşlar. İsveç. Burası İsveç. Trelleborg'muş, evet. Bakalım, şu uzunları yakmaya gerek yok. Şöyle şehirden çıkalım. Tabii direkt çıkar çıkmaz hemen ağaç falan farklı olacak değil ya.
İsveç'te soldan gidiliyor herhalde. Yok, sağdan gidiliyor. Tamam, onda bir sıkıntı yok. Bakalım. Evet, iki tane forklift taşıyoruz Uppsala'ya. Karşımıza değişik ne çıkabilir ki zaten şu anda? Tabii yeni araç da çıkmaz. Bu nasıl bir dönüş ya? Şöyle döneceğim değil mi? Yeni şehir bir an korkuttu beni. Buradan da sağa dönecekmişiz. Evet, değişik bir göbek anlayışı var. Ben bu göbekler genelde şeyde oluyordu sanki. Adadaki, Avrupa'da değil de adada oluyordu. Burada tabii daha burada hangi tip yollar var, hangi tip kavşaklar var onları bilmiyorum. Yakında bir şehir varsa oraya giderek aslında size şehirdeki yapıları belki gösterebilirim. Yeni şirketler, yeni bilmem artık ne varsa. Yani yol yol, beton yol her yerde, asfalt yol yani onun İsveç'iymiş, şeyiymiş, Berlin'iymiş, Glasgow'uymuş yok arkadaşlar. Yalnız yeni paketle, bu İskandinav paketiyle daha böyle komplike, daha böyle karmaşık kavşakların olduğu söyleniyordu. Şu an map'ten görüyorsanız yaklaştığım yer bayağı <laughs> tuhaf, bayağı bağlantı yolları falan filan. Orada 8'ler var ya, çok acayip. City'de yaptığım yollardan. Ben buradan sağa gireyim yoksa kaybolurum. Oo, karşıda bir bina var. Bir dakika, ben buraya bir park edeyim. Ya da park etmeyeyim, dur. Hız kesmeyeyim. Sol ileride bir tane yapı görüyorum. Yüksek bir bina var. Şu an tabii biz oraya gitmediğimiz için size onu gösteremeyeceğim. Siz aynadan görmüşsünüzdür oradan. Dönüş tabelalarının da sarı İsveç bayrağı renklerinde sanırım olması enteresan. Neyse. Güzel bir bağlantı yolu. Sevdim. Bak böyle bir bağlantı yolu yoktu. Mevcut bağlantı yollarını sevmiyordum zaten ben bazılarını. Bir anda sizi yola çıkarıyordu. Bakın iki tane yan yol birleşmiş burada. Ve tekrar ana yola birleşti. Artık yeni bir ülkedeyiz. Tamam. Sağdan Malmö'ye çıkılıyormuş. Göteborg ve Helsingborg. Bunların ne futbol takımları vardı. Biz bunlarla büyüdük diyeceğim. Galatasaray Göteborg'la mı oynardı? 20 tane korner mi kullanmıştı ki? Böyle tuhaf tuhaf anılarım var benim ama neyse. Biz İskandinavya yolculuğumuza aslında şöyle en yakın şehre mi girsek, ne yapsak? Malmö, Malmö'ye değil. Devam et abi, hiç bozma. Bizim yolumuz düz. Biz düz gidelim. Varacağımız şehre varınca ben size yine şehir detaylarıyla falan merhaba derim diye düşünüyorum. Benim daha 600 kilometre yolum var arkadaşlar. Şimdi ben dedim bu İskandinavya'nın esnafı farklı mıdır? Buradaki mesela İsveçli benzincim, benim İsveçli benzincim, benim İsveçli pompacım, benzin pompacım farklı mıdır diye tasarım olarak değişik bir benzinliğe geldik.
Gelin görün ki personelle pek alakamız yok biliyorsunuz bu oyunda. Şöyle kendimizi park edelim. Tırımızı kapatalım. Benzinimizi de alalım. Euro'dan mazot fiyatı olmuş 1.60 Euro arkadaşlar. Bizde ne kadar mazotun hiçbir fikrim yok. Ben bir de şuraya park edeyim, gündüz olsun da gündüz gözüyle göstereyim size ülkeyi. Böyle gecenin bir vakti ilerleyince hiçbir anlamı olmuyor. Depoyu da doldurduk. Motoru da çalıştırdık. Bir de ben şuraya park edip uyursam benden iyisi yok arkadaşlar. Yakıt masrafımı da işveren sağlıyormuş zaten. Sinyali de kapatalım. Tak tuk tak tuk. Kafanızı ve kafamı şişirmesin ve... Evet. Burada da ben uyurum arkadaş. İsveç'te uyumak başka bir şey gerçekten. Evet. Sabahın olmuş kaçı? 8'i. Şu artık feneri kapatalım. Kendimizi tekrar İsveç'in doğasına diyorum. Artık nereye gidiyorum bilmiyorum. Yani şehir de göstermek isterdim de yakında şehir yok gibi. Ama bakın değişik yapılar olabilir. Çünkü oyunda yeni ne var ne yok listesinde bayağı bir... Aman abi sen hızlı geliyorsun. Yok sen bana yol veriyorsun. Sen tırcısın, verirsin. Evet. Size çevreyi göstermek isterim tabii de. Yolu falan yola bakarken o nasıl olacak bilmiyorum. İsveç'e girdik. Girdik de. Farklı ne bulacağız burada bakalım. Tırmanamıyorsun kardeşim sen. Tırman. Bayağı yokuştan çıkamıyoruz. Manzara nerede olabilir? Şurada bir üst yol var. Burası bir şehir mi? Bakalım. Aslında Helsingborg. Helsingborg'a gireyim mi arkadaş? Giriyorum vallahi, bırak işi gücü ya. Hani Helsingborg'lu dostlarımla görüşmek için ve size şehri göstermek için bu işi gerekirse geciktiririm ya. Ben bir Helsingborg yapıp geliyorum abi. Buradan dönelim. Gir abi Helsingborg'a şöyle gir gir gir. Dön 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 dön. Biraz daha hızlı dönersem forkliftler inecek aşağı. Heh. Buradan da sağ yaptık mı Helsingborg. Belki maç falan vardır şehirde. Maça da gideriz. Göbek yok değil mi burada? Yine mi göbek? Yo, kavşak. Göbek göbek. Tamam. Britanya'daki göbeklerden burada da var, anladık. Helsingborg keşfedildi. Oğlum bu nasıl bağlantı yolu? Oo, tabelayı devirdik. Oradan bir ceza yer miyiz? 9. viteste girdik yalnız oraya.
Ben size şehri göstereyim de cezayı da yiyelim. Boş verin. Yeni bir benzinci. Helsingborglu benzincim benim. Sana uğrayamayacağım şu anda. Şehre doğru gidiyoruz. Bakalım. Yani açıkçası hiç binalara dikkat etmiyordum Avrupa'da nasıl diye. O yüzden şu an mesela değişik bir mimari varsa onu siz daha iyi bilirsiniz. Hiç gözümde canlanmadı şu anda Avrupa'daki binalar. Ben şuradan döneyim. Dön abi. Vallahi güzel binalar var aslında. Şöyle göstereyim de size daha güzel olur. Bakın apartmanlar falan yeni. Yeni derken yani buranın mimarisine göre yapılmış muhtemelen. Şu açıdan da başıma bir şey gelmez umarım. Hiç böyle araç kullanmamıştım. Evet, kırmızı ışığı da gördük. Şöyle duralım bakalım. O sırada ben biraz kamerayı çevirerek oraya zaten giremiyormuşuz. Evet, peki. Şehrin binalarını gösteriyorum ama artık ne kadar sizi tatmin eder bu bilmiyorum. Burada değişik bir yapı yoktur muhtemelen. Burası neymiş? Otobüs parkı. Vay arkadaş. Otobüs parkı dedim ya. Otobüs durağı. İş ve işçi bulma ofisi de keşfettim. Karşısı ne ya? Oğlum kırmızı ışık ihlali. Neyse. İsveç'te de ceza yemedik demeyiz yani. Kalk abi kalk. 7. viteste kaldırdım. İdare edin. Şehir turu yaptırıyorum size tırla. Burası neymiş? Otelmiş. Aslında burada yatarım ya. Gelmişken ben burada yatayım. Dur, bunu sevdim. Hop. Ben şu otelde yatayım arkadaş. Sizi Helsingborg'da bir şeye... Vallahi iyi girdim içeri. Yalan yok. Buraya park edilmiyordur herhalde değil mi? Yok. Aha, park ediliyormuş vallahi. Hemen geri vitesini de yaparım. Evet, çok yamuk durdum. O yüzden sürekli bir uyarı çıkıyor. Ah, durdu. Motoru da durdur. Durdur abi. İşte bu ya. Size arkadaşlar Tabii yollarda çok bir şey gösterecek bir şey yok. Belki de şehre getirmişken Helsingborg'da bir otele getirdim. Otel. Şurada ben güzel güzel yatacağım. Size de kabaca aslında biraz giriş yapmış oldum bu İskandinavya'ya. Feribotla geldik. 3-5 tane ev gördük. İsveç apartmanı falan gördük. Otele de geldik. Ben burada yatacağım. Artık bundan sonrasını size yayınlarda göstereceğim. Çünkü burada daha ne göstereceğim? Şehir şehir gezmem lazım. Yeni yapıları göstermek için. Kabaca böyle. Budur yani. Yeni ufuklar İsveç, Norveç, Danimarka. Yeni iş alanları. Bunların hepsi. Daha ne kadar konuşacağım bilmiyorum. Videoyu bitiriyorum. Tamam, bitti, bitti, bitti. Başka videoda görüşürüz. Hemen frene asılıyoruz. O fazla asılınca da gördüğünüz gibi o kırmızılık gidiyor. Fazla durduğumuz anlamına geliyor. Fazla yavaşlıyoruz yani. Şuradan iyi döndüm. Hemen asılalım. Otomatik vites kullanıyorum. Vitesi direksiyonlarla